Küresel ekonomik krizler. Ekonomik kriz kavramı tarihte ilk olarak on yedinci yüzyılda karşımıza çıkmıştır. İlk yaşanan küresel kriz ise lale spekülasyonu olarak bin altı yüz otuz altı bin altı yüz otuz yedide Hollanda'da görülmüştür. Bu dönemde lale soğanları fiyatları aşırı yükselip bir anda çöküşe geçmiştir. Bu olay bin sekiz yüz kırk bir yılında İngiliz gazeteci Charles Mackay'in Olağanüstü Kitlesel Yanılgılar ve Kalabalıkların Çılgınlığı adlı eseriyle popüler hale gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı. Dünyanın gerçek anlamda ilk buhranıdır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında New York borsasının çökmesiyle başladı. Hisse fiyatlarının çakılmasına yol açan yüklü satışların yaşandığı gün tarihe Kara Perşembe olarak veya Kara Pazartesi olarak geçti. Borsanın çökmesiyle birçok şirket iflas etti ve birçok kişi de işsiz kaldı. A B D tarihinin en büyük işsizliği yaşanmıştır. yüzde yirmi beştir o dönem işsizlik. Dünya ekonomisi ise yüzde on yedi nokta iki daralmıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi. Yom Kipur Savaşı ardından Arap ülkeleri İsrail destekleyen ülkelere petrol satmayı bıraktı. Bunun sonucunda petrolün varil fiyatı seksen dolara kadar çıktı. Buna karşılık A B D Başkanı Nixon ise Bretton Woods Anlaşması'nı hiçe sayarak emtiaların borsalarda serbestçe hareket etmesinin önünü açtı. Ve petrol fiyatları seksen dolardan on dokuz dolara düştü. Ve Amerikan New York emtia borsası bu sayede kurulmuş oldu. Ve OPEC'in elindeki petrol fiyatını belirleme özelliğini New York emtia borsası elinden aldı. bin dokuz yüz doksan yedi Asya Mali Krizi. Asya Mali Krizi Temmuz bin dokuz yüz doksan yedinin ikinci yarısından itibaren ortaya çıkan ve Tayland'da başlayan bir domino etkisiyle tüm Asya'yı sarmış ve Güneydoğu Asya Krizi adını almış finansal bir krizdir. Asya Kaplanları olarak bilinen birçok Doğu Asya ülkesinin para birimleri, borsaları ve diğer kıymetli ekonomik krizden etkilenmiştir. Asya Kaplanları ülkeleri diye tabir edilen ülkeler Tayvan, Singapur, Hong Kong ve Güney Kore'dir. I M F'ye göre bu krizin dört temel başlık üzerinde durduğunu görebiliriz. Ülkeye gelen yabancı sermayenin verimli alanlara yönlendirilmekte zorluk çekilmesi, kısa vadeli borçlarda artış, dış faktörler ve tutarsız makroekonomik politikalar, uygulanan döviz kuru ve politikalar ile finans kesimindeki yapay zayıflıktır. iki bin sekiz mortgage krizi. iki binli yıllar boyunca başta petrol olmak üzere bütün emtia ve tarım ürünleri fiyatlarında büyük bir yükseliş gözlendi. Çin ve Hindistan gibi yüksek nüfuslu ülkelerde gözlenen ekonomik büyüme bu ürünlerle olan talebi arttırdı ve fiyatların yükselmesine neden oldu. iki bin sekiz yılında gıda fiyatları tarihin en yüksek düzeylerine ulaştı. Altın ve petrol gibi değerli maddeler de tarihin en yüksek değerini kazanırken Amerikan dolarının değeri hemen hemen bütün diğer para birimleri karşısında önemli ölçüde düşmüştür. Buna paralel olarak iki bin sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki taşınmaz mal piyasasında büyük bir düşüş yaşandı. A B D'deki konut fiyatları iki binli yıllar boyunca büyük bir yükselme göstermişti. Bu yükselmenin bir nedeni kolaylıkla elde edilebilen tutulu satışlar idi.
Sürekli olarak yükselen konut fiyatları piyasalarda aşırı derecede iyimser bir hava yaratmış, bankaların düşük gelirli ailelere konut almak için kolayca kredi sağlamalarına yol açmıştı. Konut fiyatları inişe geçince birdenbire subprime mortgage denilen bu kredi piyasayı, piyasası çökmüş, kredi faizlerini ödeyemeyen düşük gelirli ailelerin iflas etmelerine ve konutlarına el konulmasına neden olmuştur. Birleşik Krallık'taki Birmingham Northern Rock Bankası önünde paralarını çekmek için bekleyen Moody'ler iki bin sekiz yılı ilerledikçe subprime mortgage krizinin sadece küçük bir kesim değil, bütün A B D mali sistemini etkilediği anlaşıldı. Düşük gelirli ailelere yüksek riskli kredi açan bu kurumlar kredi akitlerini birleştirip paketleyerek borsalarda alınıp satılabilen tahviller haline getirmişler. Yatırım bankaları ve ticaret bankalarına satmışlardı. Elinde çok miktarda yüksek riskli konut kredisi tutan yatırım bankalarından Bear Stearns Mart ayında iflas ederek A B D hükümeti tarafından diğer bir yatırım bankası olan J P Morgan Chase'e satıldı. Bu iflası diğer bir yatırım bankası olan Lehman Brothers ve Merrill Lynch ve sigorta firması American International Group izledi. Washington Mutual ve Wachovia gibi bankalar ise iflas ederek diğer bankalara satıldılar. Bu krizi durdurmak için Eylül ayı sonlarında A B D Kongresi yedi yüz milyar dolarlık bir kurtarma paketini onayladı. A B D'deki kriz kısa zamanda Avrupa'ya da sıçradı. İzlanda'nın üç büyük bankası iflas etti. iki bin sekiz yılında İzlanda kronası Euro'ya karşı yüzde kırk değer kaybetti ve İzlanda'daki enflasyon oranı yüzde on beşe ulaştı. Birleşik Krallık'taki taşınmaz mal piyasası da aynen A B D gibi büyük bir düşüşe geçti. iki bin yirmi Dünya Ekonomik Krizi. Çin'de ortaya çıkan koronavirüs salgını dünya çapında hemen hemen tüm ülkelere yayıldı. A B D'deki Johns Hopkins Üniversitesi'nin verilerine göre bir Temmuz itibariyle toplam vaka sayısı on buçuk milyona, can kaybı ise beş yüz on iki bine yaklaştı. Peki salgının ekonomik etkileri ne oldu? Borsalarda düşüş. Şirketlerin hisse senetlerinin alınıp satıldığı borsalarda büyük düşüşler yaşandı. Bu durum emeklilik fonlarının değerini ve bireysel tasarruf hesaplarını da etkiliyor. Covid on dokuz vaka sayıları artarken Londra'daki F T S E borsası, New York Wall Street'teki Dow Jones Endeksi ve Japonya'daki Nikkei Endeksinde büyük düşüşler oldu. iki bin yirminin ilk çeyreğinde Dow ve F T S E bin dokuz yüz seksendeki ilk çeyrekten sonraki en büyük düşüşü gördü. Buna cevaben birçok ülkede kredi maliyetini düşürüp tüketici harcamalarını teşvik etmek ve ekonomiyi canlandırmak amacıyla merkez bankaları faiz oranlarını indirdi. Hükümetlerin müdahalesi ile küresel piyasalar o günden bu yana kısmi bir iyileşme gösterse de bazı uzmanlar salgında ikinci dalgaya dair endişeler yatışıncaya dek piyasaların oynak olabileceği uyarısında bulundular. Şangay borsasında son beş yılın en kötü günü koronavirüsün Çin'de ilk çıktığı zamana denk geliyor. Koronavirüs seyahat kısıtlamaları ile borsalar cidden çok kötü bir şekilde vurulmuştu. Ee, aynı zamanda işsizlik oranlarında da artış yaşandı. Koronavirüs salgınına karşı uygulanan kısıtlamalar nedeniyle çok sayıda kişi işini kaybetti ve gelirlerinde büyük, gelirlerinde büyük bir düşüş oldu. Gelişmiş ülkelerde dahil olmak üzere birçok ülkede işsizlik oranları arttı.
I M F verilerine göre A B D'de işsizlik oranı yüzde on nokta dörde dayandı. Bu dünyanın en büyük ekonomilerinden birinde onlarca yıldır süren istihdam artışının sonu demek oluyordu. Ayrıca başta salgından en çok etkilenen turizm ve hizmetler sektöründe olmak üzere milyonlarca işçi istihdamı kaybını önlemek üzere hükümetlerin uyguladığı kısa çalışma ödeneği gibi uygulamalardan yararlanıldı. Ancak bu alandaki veriler ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor. Fransa, Almanya ve İtalya'da başvuru sayıları, İngiltere'de ise bu uygulamaya kayıtlı kişilerin sayısı esas alınıyor. Burada küresel iş piyasaları bazı ufak iyileştirme belirtileri göstermeye başladı. Örneğin LinkedIn meslekler platformuna göre Çin ve Fransa'da kısıtlamalar gevşetilirken işe alma oranlarında artış oldu. Ancak uzmanlar pandemi öncesi istihdam seviyesine dönmenin yıllar alacağını söylüyorlar. Aynı şekilde resesyon riski de yarattı. Ekonomik büyüme sırasında genellikle daha fazla varlık ve istihdam yaratılır. Bunun için yıl üçer aylık dört çeyreğe bölünerek o sırada üretilen mal ve hizmetlerdeki değişim oranı yüzde cinsinden ölçülür. Fakat I M F iki bin yirmide küresel ekonomide yüzde üç daralma öngörüyor. Bunun bin dokuz yüz otuzlardaki büyük buhrandan beri en yüksek daralma olacağı belirtiliyor. Ancak koronavirüs salgını benzersiz bir kriz olarak tanımlanırken iki bin yirminin ikinci yarısında salgının etkisinin azaltılması halinde gelecek yıl için yüzde beş nokta sekiz oranında küresel büyüme bekleniyor. Bunun özellikle Hindistan ve Çin gibi ülkelerde ekonomik büyüme seviyesinde sayesinde olması öngörülüyor. İngiltere, İtalya gibi hizmet sektörünün ağırlıklı olduğu ve salgından yoğun etkilenen büyük ülkelerde ise ekonomik iyileşmenin daha yavaş olması bekleniyor. Seyahat sektörü en kötü etkilenen sektörlerden biri demiştik. Biraz salgının etkisi seyahat sektöründe ağır yaşandı. Havayolları uçuş sayıları azaltıldı. Müşteriler iş seyahatlerini ve tatillerini iptal etti. Birçok ülkede salgının yayılmasını önlemek amacıyla seyahat sınırlamaları getirildi. Flightradar yirmi dört adlı uçuş izleme servisinin verilerine göre uçuş sayıları dünya çapında büyük bir düşüş gösterdi. Ancak bazı ülkelerde kısıtlamaların gevşetilmesiyle birlikte kısmi bir canlanma olduğu da görülmektedir. Petrol fiyatları da yeniden artmaya başladı. Salgın nedeniyle uygulanan kısıtlamaların ardından petrol fiyatları Nisan ayında sert bir düşüş gösterdi. Ham petrol fiyatı zaten petrol üreten OPEC ülkeleri ile Rusya arasındaki anlaşmazlıklardan etkilenmişti. Salgın petrol fiyatlarını daha da düşürdü. Brent ham petrolün fiyatı varil başına yirmi dolar ile son on sekiz yılın en düşük seviyesine indi. Seyahat sınırlamalarının gevşetilmesiyle yakıt talebinin artması üzerine petrol fiyatları yeniden yükselişe geçeceği tahmin ediliyor. Tüketici güveni. Covid on dokuz nedeniyle uygulanan kısıtlamalar perakende satışların ve mağaza trafiğinin görülmemiş düzeylerde düşüşüne neden oldu. Ancak kısıtlamaların gevşetilmesiyle bu trafiğin yeniden canlanacağı belirtiliyor. Bazı araştırmalar birçok tüketicinin hala alışverişe çıkma konusunda endişeli olduğunu gösteriyor. İngiltere'de muhasebe şirketi E Y tarafından bin kişiyle yapılan bir araştırmaya göre tüketicilerin yarıdan fazlası gelecek bir iki yıl içinde salgının öncesine kıyasla daha az alışverişe çıkacağını ifade etmişlerdir.